Merhaba arkadaşlar, HOLOGAME ekranlarına hoş geldiniz ve PUBG Mobile ile karşınızdayım. PUBG Mobile'de bugün takımlı ölüm maçı oynayacağız ve mutantımızı geliştireceğiz bugün sizlerle. Bakalım şimdi mesela maçımıza başlayalım hemen. Başlamadan önce bu neymiş? Ha, ayarlarda bir şey açılmıştı, ona sonra bakarım. Evet, bir maç atalım. Bakalım kaç seviye yapabiliyoruz mutantı, görelim arkadaşlar. Herhalde bir seviye ya da iki seviye artıyor ya. Bir maçta eğer çok kill alırsam artıyor. Göreceğiz şimdi. Uzun sürmez ise arkadaşlar mesela şeyler 3 maç falan atarız herhalde ya. 3 maç atarız. Şimdi şu an bir hafif bir takılmalar var. Bu ilk başta oluyor. Ve pingimiz de var kötü yani. Ping niye varsa bilmiyorum yani. Ping sıkıntımız var şu an.
Team match, let's go.
Kötü oldu bu. Heh, ping güzel güzel. 10 numara 5 yıldız.
Dead.
The blue team has scored for the first time!
Reloading.
Ve ilk killimizi aldık.
Enemy down.
Ya beni vuramaz. Şimdi iyi bas.
Target down. Nice shot.
O da gitti. Gitmeyeceğim arkadaşlar. Karşıya geçmeyeceğim. Öf, yedim. Çok kötü yedim. Ve pingimizin yüzünden yiyorum zaten. Ping şu an 96. Normal 60'a düşmesi lazım en azından. 60 olursa çok güzel oluyor. Şu an 4 killimiz var ki. Lan kaçtı ne? Oğlum kaçıyorlar.
Enemy down.
Nasıl lan? Oğlum sonradan kill yazılıyor. Nasıl ya? Sonradan niye kill yazılıyor? Ulan 200 ya. 200 milisaniye çok sıkıntı ya. Neyse. Hadi hadi, zararı yok.
Expired.
Bu MS beni sıkıntıya sokacak ya. Görünüşe bakarsak. Bu MS'yi ben düzeltmem lazım.
Cover me.
Lan nasıl vuramıyor?
Nice shot.
Tamam, o da gitti.
The blue team is in the lead.
Ayağından yakaladım ama. Ayağından yakaladım. Bu MS sıkıntı ya.
Expired.
Kafadan yakaladım.
Reloading. Kill.
Bunda yani imkansız neredeyse. Çok zor yani bunu yapmak. Nasıl yapıyorlar ben bilmiyorum.
Clear!
Neyse zararı yok ya. Şu milisaniye düzelmezse sıkıntı.
Expired! Great! You're about to win!
Sen beni vuramadın.
The blue team is heading to a perfect win.
Arada gide vura vura beni vurdu yani. Gördünüz mü? Vallahi böyle bir şey var mı? Şu milisaniye çok dalgalanıyor ya nedense ya. Hadi be.
Blue team victory!
Alamadım ya. Birinciliği aldım mı? Vallahi aldım birinciliği. Güzel. Çok güzel. Tamam, birincilik geldi. Güzel güzel. 10 numara birincilik. Tüh, seviyeye bakamadım. Neyse şimdi bakarız. Heh. Seviye 4 olmuşuz. Güzel. Seviye 4'te ne açılıyor? Dikey tutamak. Tabii ki en iyisi şu an bu. Çünkü daha fazla yani bak görüyorsunuz. Şöyle değiştirdiğimiz zaman dikkatli yine baktığımızda en fazla bu. Silah lazeri diyor. Lazer daha iyi olur. Çünkü her bundan tutabiliyor adam, hem de lazerli olduğu için iyi. Bunu yapacağız zaten seviyeyi dolunca. Şu an bunu takalım. Şarjör seviye 5'te açılıyor. Asıl bu şarjörü takmamız lazım ki işe yarasın yani. 16 olacağız. Seviye 10'da da dipçik açılıyor ki canavar yapacağız bu MK'yı. Bu MK'ya hangi dürbün gider arkadaşlar? 2x dürbün ya da 3x dürbün gider yani. Ya 2 ya da 3. 6 ile 4 geç açılıyor. Onun için bu sıkıntı, hem de çok yakından gösterdiği için bir anda adamı vurmak çok zor oluyor öyle. Yani yapanlar yapıyor ama ben yapamıyorum. Onun için 2 ya da 3. Tabii 2 daha hızlı açılacağı için 2'yi alırız zaten. Yani şimdi bir maç daha atalım hemen hızlı bir şekilde. Nereden çıkıyoruz? Tamam. Evet.
Bir maç daha atıyoruz. Bakalım seviye 5 yapabileceğiz mi? Seviye 5'te şey açılıyordu. Şarjör herhalde. Güzel olur. Oo, bu sefer sıkıntı adamlar. Şu pingimiz düzelmiyor. Ping sıkıntı ya. Pingimiz bir düzelse 60'tan yukarı çıkması var ya, canavar ya. Şu bak 20 milisaniyede kalsa var daha iyi olacak da 20'de kaldı. Oğlum bu ne ya? Bu ne saçma bir şey ya. Allah Allah. Adam bomba atmış oraya.
Team match, let's go.
Ah bak bak bak.
First point for the red team.
Nice shot.
Delerim adamı. Ono! Adam bir anda çıktı lan oradan. Ya ping ping. Arkadaşım ping önemli gerçekten. FPS de önemli de ping gerçekten önemli. Ya bunlar ne yapıyor ya?
Expired.
Ping gerçekten önemli arkadaşlar. Ping sıkıntı. Onun için ping kötü olunca oyun da kötü oluyor. Bu ping nasıl düzelir bilmiyorum. Bakacağız.
Nice shot.
Sen çıktın oraya. Oraya çıkılmaz oğlum.
Target down.
Havada vurmak iyi miydi? Bu bizimkiler de şunları bir vurabilse var ya, aslında biz alırız bunları ya. Bak bak bak. Oğlum ne oldu la? Nereden çıkıyor bunlar?
Clear.
Kaç. Kaç kaç kaç.
Enemy down.
Ayakta vururum ayakta.
Killing spree for the blue team.
Target down.
Tüh, mermi bitti.
The red team is in the lead.
Lan vuramadım lan. Lan Allah'ım ya, mouse kaydı elimden. Mouse elimden kaydı ya, böyle bir şey mi var ya? Oğlum yeniliyoruz la. Böyle malladım mı ben, ne yaptım ya? Ben malladım arkadaşlar. Galiba malladım ben ya. Püh, Allah'ım yarabbim. Oğlum bu nasıl bir saçmalık? Bu adamlar pusuyor bir yerde ha. Ya burada kim kimi vuruyor devamlı, ben anlamıyorum ki la.
Expired. Enemy down.
Allah'ım yarabbim ya. Şurada var ya 500 kişi vuruluyor mal gibi ya.
Target down.
Vallahi yani bir adam doğru düzgün vuramıyor.
Cover me.
Ne saçmalık.
Clear. Reloading.
Bizim malların yüzünden yenileceğiz yani. Bizim malların yüzünden yine yenileceğiz. Bizim malların yüzünden yenileceğiz. Çok öldüler ya. Çok öldüler. Şurada yani şu çevrede çok öldüler ya. Böyle bir saçmalık görmedim ben. Bak orada da adamlar vuruluyor ama.
Enemy down. Cover me. Be careful. You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Reloading.
Lan adam ölmedi. Adam ölmedi. Gördünüz mü? Adam ölmedi ya. Mal gibi kaldık. 14 kill. Ama bence 14 kill iyi yani. Bizimkiler de biraz daha vursaydı.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Red team victory.
Yani bizimkiler hiç vuramadılar. Bir bakacağım ben. Gerçekten doğru düzgün vuramadılar ya. Şuna bassana ya. Şuna bak. 6, 4. Bu nedir ya? Lan oğlum herkes bir 10, 10, 10 vursa bak. Herkes adam başı 10'ar adam vursa zaten maç bitiyor. Mal gibi bir şey işte. Neyse. Geçelim hemen bakalım seviye atlamışız mı? Yine bakamadık orada. Daha demin gösteriyordu da. Unuttum.
Allah 5 olmuş, güzel. Mesela şarjör yokken şarjör taktığımızda şeyi artıyor zaten. Kapasite artıyor, güzel. Bu bir şey yaramaz. Bak, atış hızı daha hızlı. Görüyorsunuz. Bu 16 yapmamız lazım. Tamam. Bir maç daha atar mıyız bunun üstüne? Hadi bakalım. Bir maç daha atıyoruz. 3 maç yapıyoruz arkadaşlar. Zaten fazla uzun sürmediği için. Bir maç daha atalım. Ya ama orada bir saçmalık oldu zaten. Şu an bizim güçlüyüz ya. Tabi bazıları böyle çerçeve alıyor ama onlar da oynayamıyorlar. Öyle bir sıkıntı da var da. Gerçi. Hadi bakayım. Şu milisaniye olayı sıkıntı. Ona bakacağım ben. Videodan sonra bir kontrol edip düzeltebiliyor mu bakacağım. Şu an zaten FPS çok güzel. FPS 85, 87 o aralarda dolaşıyor.
Team match, let's go.
Durmadan. FPS'miz güzel de pingimiz sıkıntı. Ping olayı kötü ya. Bak bombayı atıyorlar. At at.
The blue team has scored for the first time!
Enemy down!
O da yıkıldı. Aha bomba geldi. Gol, kaç.
No mercy!
Ya eğilme yavrum, eğilme. Sen eğileceğim ben anlamıyorum mu? Eğilme, kafana yiyorsun mermiyi.
Enemy down!
Killing spree for the blue team!
Sen de güle güle. Hadi defol git. Tüh. Yan tarafta adamı gördüm ama son anda ya. <laughs> Neyse zararı yok, hadi bak. 5 adam vurduk ki çok güzel. Ulan bizimkiler azıcık iyi oynan. Ne olursa az iyi oynayın.
Clear!
Ne olursa iyi oynayın.
Enemy down!
Azıcık iyi oynayın ya. Ne olursa az iyi.
Reloading! Clear! Enemy down! Cover me!
Çok süper vurdum. 9 adam ya. 9 adam. Hadi bakayım, hadi hadi. Bunlar biraz şey oynuyor. Hamlamışlar bunlar.
Dead!
Hamlamışlar.
Reloading!
Hamlama şov olmuş. Tüh, vurdu la.
Target down!
Ha, hamlamışlar bunlar. Hamlamışlar. 18 mermi var. Hadi bakayım.
Nice shot!
Pingimiz iyi. Pingimiz iyi.
Cover me!
Lan mermi bitti. Lan bitti bitti. Ananı avradını öldü. İkinci silahı seçemedim ki.
Malladık. Malladık. Mallama oldu. Hadi devam devam devam.
Enemy down!
Defol git.
Reloading!
Ulan son anda kaçtı. Gel bir daha çıkart.
The blue
Down!
Hadi yıka.
team is in the lead.
14 kill. 20 yapar mıyım?
Dead!
20 yapar mıyım ben bunu? Yaparım. Her türlü. Her türlü 20 yaparım ben bunu.
Nice shot! Cover me!
Her türlü 20 yaparım.
Reloading!
Killing spree for the blue team!
Öf, bir vurmuşum ki şu yandan gelen adam boş boşuna geliyor. Ben vuruyorum oğlum. Boş boşuna gelmiyor. Bizimkiler yarılıyorlar.
Nice shot!
Ona bir şey söylemeyeceğim. O zaten şu DP'yi kullanan adam sinir ediyordu beni. Etti yani. Bayağı bir sinir etti. Vay anasını, iki kişi geldiler lan. Tamam tamam. Lan adam vurulmadı ya. Habire atış ediyor ya. Çıkar çıkmaz vuruyor. Öyle yine.
No mercy!
Mal adam. Yatma yatma.
Nice shot!
Defol git. 20 yaptın mı? Yaptı. Hadi bakayım gel.
Dead!
O boşa attım ben bomba. Bak bu sefer kazandı. Bu sefer kazandı. Her zaman kazanamıyor yere yatan. Her zaman bir olmuyor.
Enemy down!
Dıhıldın. Parzival'miş. Oğlum Parzival mi? Nerede Parzival'sın lan sen?
Clear!
Great. You're about to win.
Al ne oldu DPG? Öldün mü?
The red team doesn't have a lot of time left.
DPG öldün mü?
Nice shot. Reloading.
25 kill yaptın mı? Kim yener beni la ha?
Enemy down.
Defol git.
Cover me.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
26 kill. Hadi sen de git.
Killing spree for the blue
23.
Blue team
team!
Son kill de aldılar ve kazandık 27 kill'den ya.
victory.
Canavaros gibi. Aldım mı? Aldım. Adam ol. Boşuna grasisçi değiliz oğlum biz. <laughs> Tüh ulan yine bakmıyorum. Ya her seferinde bakmayı unutuyorum orada ya. Neyse zararlı. Seviye 6 kesin yaptık da. Yani yapmışız. Ama vallahi 2x açılmış. Ver. Bak bundan buna geçtik 10 numara. Buna geçiyoruz. Buna geçiyoruz. Yani 6x'i geç. Bu kaçta açıldı? Of seviye 10. Şu silaha bak ya. Öf, süper bir şey. Canavar gibi. Hele bir de dipçi taktım var ya. Bu dipçik siyah olsaymış daha güzelmiş. Neyse. Zararı da yok. Tamam. Etkinlikte ne açılmış? Kart al. Ne çıkmıştı orada? Ha, klan. Eğitim şeylerini de alalım. Yani RP'den de aldım mı bunu? Güzel. Tabii ki daha iyi ödülleri almak için kesinlikle Royal Pass almamız lazım ki Royal Pass ne? Para istiyor. Ben de oyuna hiçbir zaman para yatırmam. Bu neymiş? Aslında 20 RP'de idare eder dans. İşte. Başka dans var mı bunlardan başka? Mesela beleş. Olo paraşüt iyiymiş lan. Bedava paraşüt yemin ediyorum 30'da güzelmiş. Aslında alınabilir. Aha bu ne? Vektör mü lan o? Vallahi vektör. 60'tan sonra arkadaşlar daha ödül yok. Yani boş boşuna bakmaya hiç gerek yok. Bunda Royal Pass açacaksın ki sen doğru düzgün hediyeleri alacaksın yani. Ivır zıvır. Ama öyle bir şeyler. Evet arkadaşlar. PUBG Mobile videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki PUBG Mobile videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.